Take control.
Merhaba arkadaşlar, TheGamersFA kanalıma başka videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar sizlere e, Superb gibi ya da Passat gibi bildiğiniz üzere yeni nesil araçlarda, hani bu M Q B platformlu araçlarda gündüz farıyla beraber arka stopları nasıl yakabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle şimdi e, bir ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Bu kodlama olaylarına başlamadan önce arkadaşlar e, bunu tüm videoların başına koyacağım. E, Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Biz bu kodlamaları aracınıza tabii yapın diye paylaşıyorum ben. Yani benim denediğim ve yaptığım kodlamalar oluyor genelde. Kendi arabamda kullandığım kodlamalar oluyor. Fakat arkadaşlar ben size ilk bu e, nasıl kodlama yapılır, nasıl başlanır videosunda anlatmıştım ama bazı arkadaşlar o videoları hiç izlemeden direkt e, bizim diğer kodlama videolarına geçiyorlar. E, şöyle bir olay var arkadaşlar. Bunu unutmamanız lazım. Arabada ne yaparsanız yapın. Bu arabada şurada bir biri bile sıfır yapsanız, sıfırı bir yapsanız ya da bir değeri aktiften not aktif bile yapsanız arkadaşlar, ne yaparsanız yapın sizin bunun kaydını tutmanız lazım arkadaşlar. Çünkü e, bir kardeşimiz yorumlarda yazmış, yine onun da iki bin on yedi Superb'si varmış. E, Amerikanları açtım. Ondan sonra nasıl düzelteceğimi bilemedim. Muayeneye girdim, muayeneden kaldım. Ben bunu arkadaşlar ilk videoda sizlere bahsetmiştim. Bu ışıkla alakalı olayları yaptığınızda, atıyorum selektörün sislerle yanması, ondan sonra sislerin daima yanması, arka Amerikan tarzı sinyal yaparsınız, onu da göstereceğim ileriki videolarda. Ee, ya da göstermişimdir bunu çünkü tüm videoların başına koyacağım. Arkadaşlar şunu unutmayın. Ne yaparsanız yapın geri düzeltmenin yolunu her zaman bilin arkadaşlar. Biz tamam kodların loglarını alıyoruz ya da e, adaptasyonları, en azından yaptığımız adaptasyonların neyin ne olduğunu biliyoruz en azından. Çünkü ya aktif seçeneği var ya da not aktif seçeneği var çoğunda. Ama arkadaşlar siz kendiniz uğraşırsınız, başka şeyler yaparsınız. Ee, sonra bir bakmışsınız arabanız muayeneden kalıyor. Aracınızın belki hiç çalışmayan bir şeyini çalıştırırsınız ya da çalışan bir şeyini bozarsınız. O yüzden arkadaşlar size bu videoların hepsinin başına koyacağım bunu. Her zaman kaydınızı alın, her zaman yedeğinizi alın. Önemli olan bu arkadaşlar. Bunu unutmadığınız müddetçe başka hiçbir sıkıntı yok. Ee, şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi size bir örnek demoyu gösteriyorum şu anda. Bu arabayla gündüzleyin şey yapıyorsanız böyle görünecek arkadaşlar. Gündüzleyin gezdiğinizde bu arabalarla araba ister Passat olsun, ister Superb olsun, ister Golf olsun, ister Leon olsun, ister Tiguan olsun, Kodiaq olsun, T-Roc olsun, Polo olsun, ne olursa olsun hepsinde arkadaşlar e, arabayı aldığınızda gündüzleyin far konumunuz otodayken e, böyle görünecek arkadaşlar. Şimdi o videoyu görüyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar e, normalde hani bu dış ledleriniz ya da nasıl diyeyim gündüz ledleriniz diyeyim ön tarafta yanıyor. Fakat arka tarafta yanmıyor. Arka tarafta stoplarınız yanmıyor. Stop dediğim de hani e, Superb'de çerçeve, Leon'da ledler, Golf'lerde işte ampul yanıyor herhalde Golf yedilerde. Led far alırsanız o ledlerin hepsi. Ondan sonra şimdi bunu nasıl yakacağınızı göstereceğiz arkadaşlar. Bu da gayet basit bir kodlama. Bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü hani ben harbiden e, böyle araba gördüğümde harbiden boş gibi geliyor bana. Açık konuşayım arkadaşlar. En azından o arkaların normal ampul bile olsa gündüzleyin yanması daha hoş bir görüntüye sebep oluyor bence. Şimdi o yüzden hemen kodlamalarımıza geçiyoruz. Buradan gene select diyoruz arkadaşlar. Beynimize bağlanıyoruz. Yapacağımız kodlamamız gayet basit. Bu sefer gene hızlı bir video olacak. Ee, dediğim gibi arkadaşlar videonun başında da söyledim. Ee, buradan sıfır dokuz elektronik giriyorsunuz. sıfır dokuz Central Elektronik. Dediğim gibi arkadaşlar siz bunları yaparken neyin değiştirdiğinizi not almayı unutmayın. Her şeyi yazın arkadaşlar. Benim bu arabayı ben bu zamana kadar çok kurcaladım. Bunların kurcaladığım her şeyin fotoğrafları var, S S'leri var, yazıları var. Hani neyin ne olduğuna dair. Ben şu anda bu arabayı istesem fabrikadan çıktı haline geri döndürebilirim. Yani o derece içim rahat arkadaşlar. Şimdi buradan gene Security Access kısmımıza giriyoruz arkadaşlar. otuz bir üç yüz kırk yedi kodumuzu yazıyoruz arkadaşlar ve do it diyoruz. Security Access'imiz onaylanıyor. Buradan adaptasyona giriyoruz arkadaşlar. Geçen videomuzda yapmış olduğumuz gibi arama yerine Tagfahrlicht yazamadım. Tagfahrlicht yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan görebileceğiniz üzere Tagfahrlicht, Dauerfahrlicht, Aktivlicht, Zuterlicht, Standlicht yazıyor. Sonunda Standlicht yazan diyebilirsiniz. Zaten tek o çıkıyor. Buradan arkadaşlar bu değerimizi aktif yapıyoruz ve do it diyoruz. Yes dediğimiz anda şu anda arkadaşlar videoyu koruyorum. Arka stoplarınız da benim Superb'de çerçeveler, Leon'larda ledler dediğim gibi. Aracınız yüksek ihtimalle her, çoğu arabada olur arkadaşlar. Bu M Q B platform olduğu müddetçe şeyde sıkıntı çıkmaz yani. Hani e, sorularda bazen geliyor. Hani ben bunu benim arabamda yapabilir miyim? İşte arabam iki bin on sekiz Leon bunda çıkmadı. Hani yok işte iki bin on altı Caddy'de yapabilir miyiz? Deneyin arkadaşlar. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bu kodlamamız da bu kadar arkadaşlar. Buradan go back go back diye diye beynimizden çıkıyoruz ve burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu kodlamamız da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.